Ee, sağımızda bir dört geliyor. Sanki arka bloklara gidecek gibiler.
Ha bakayım.
Önümüzde de bir dört var. Onlar da süzülüyor.
Oo. Aynen. Ay, sana mı ateş ediyor acaba?
Kanka, kanka aynen aynen.
Bazen evet takılıyor.
Bir tane yedi. Bir tane ba- baydım.
Helal.
Ee, önümde var bir tane benim.
Helal.
Şurada adam.
Aa!
Ya ikinciyi yedi, nasıl düşmüyor abi?
Vurdum. Tutmadım.
İki tane body'ye düşmedi adam ya. Yelek mi buldu ya?
Adamı pompalı attım ha, saymadım.
Lan. Bende hiçbir şey yok. Oh!
Ya bu adamın canını çok merak ediyorum ya.
Ya abi.
Tony. <laughs> Kardeşim vurdun mu birilerini oradan?
Efendim.
Adam pompalı
Ha vurdum bak, vuruyorum şu an.
Bende pompalı var sadece.
hasar bug'ı ya.
Kanka buraya gel, buraya gelirsen burada var.
Burada birisi birini sıkıştırmış olabilir mi? Şu an bir tarıyordu.
Ee, olabilir bunlar ihtimal şeyler.
Abi yani Mosin'le yapılabilecek var ya, kusursuz hareketleri yaptım. Ya bir, biri H S, birine iki tane body vurdum, adam düşmedi. Üç yelek
Bir tabanca bu.
İkinciyi vurdun mu sen?
Kanka ben sana geliyorum.
vurdum abi ikinciyi de.
İkinciye ben bir tane de pompalı vurdum. Kan çıktı saymadım.
Etrafımız sarılacak.
Abi son
Kanka,
Aynen kanka pompalı var.
attığım yedi ya.
Öleceksek ölelim burada.
kanka şunu alsana benden.
Oy altı.
Al bunu da.
Ha.
Birini baydım, diğerine body attım. İki tane. Ha, bir dakika. Ben o zaman birine bir H S bir body attım. Tamam. Önce H S attım sonra.
Adam sağımızda ha, dikkat et. Şu önümüzdeki e, konteynerlarda.
Adam gelmiş gelmiş da burada.
Hah tamam. Tamam. Beraber çıkalım ha.
Bot bu ya. Bu bot galiba.
Ha botçuk mu? Ha.
Kanka sen o V S S'i bana geri ver.
Hah. Adamı gördüm. Adam burada. Bak sağdan.
Sen o V S S'i bana geri ver istiyorsan.
Tamam tamam vereyim. Gel buradayım.
Al bunu sen al. Bak sen al.
O adam gelecek ya. Bize oynayacak şu an.
Tamam. Mermileri de atsana bana.
Ee, altı x vereyim mi sana?
Yok yok, takacak bir şey yok. Sen bana mermi ver, mermi.
<laughs> Verme al.
Şunu da al kanka.
Al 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 attım. Biraz daha attım. Bak adam şimdi önümüze çıkacak ha. Birazdan. Geliyordu o taraftan çünkü. Umarım tepeye çıkmazsın ya.
Abi sen neyim?
Hangar tarafındaydı da.
Saldıralım bir yere. Koşayım mı ben önden?
Yo yo şu an gözükmüyor. Bakayım. Sağlı sollu sıkıştıracaklar herhalde. Aa biri geliyor. Açıktan geliyor biri. Aa botçuk mu? Yo botçuk değil. Lan ping'e bak.
Oy.
Süpersin. Ona gidecekler. Yaklaşalım mı?
Yaklaşalım.
Bir tane güdümlüm var. Ama adamın pingi çok yüksek ya.
Evet evet.
Aşırı yüksek. Dörtlerde bu. Oo!
Gördüm onu. Şu arada.
Ne güzel vuruyor değil mi?
O tepeye çıktı. Solundan geliyor. Şurada ku, ku, Şeyin arkasında.
Ah! Ulan nereden çıktı ya? S on iki K'ya gelseydi bir ya. Seni nereden vurdu ya o adam?
Ee, sanırım vince çıkmış.
Hadi. Aynı insan nasıl korkuttu beni ya. Zıpladım adam. Şu hangarlar var ya çok bereketli ha. Millet hep buraya iniyor da. Bakayım bizim inmemiz var mı? Ben sağ alayım.
Bayağı giren var.
Hangarı alan var mı?
Ben orta hangara girdim. Buraya gelenler
En sağdaki
Burada silah, silah.
var yakın.
hangarı birisi girdi.
Silah bulamazsak yine aynı senaryo olacak.
Silah, silah.
Silah yok.
Silah yok. Aynen öyle.
Shotgun yok.
Ben buldum silah.
Kanka silah yok.
Tamamdır.
Abi yanınızda adam var mı?
Var yan.
Kanka ee, şeyde on yönünde var ya.
Buraya geldiler Ersin. Kim var burada?
Ee, tamam. Oğlum ne bulacağım lan?
Buradan giriyorlar.
Burada adam önümde.
Hava öldü.
Burada burada. Bir tane hesap. Ah be.
Kanka dışarı çıkabiliyor musun? Heh, çık dışarı.
Bir dakika geliyorum.
Canım hiç yok. Canım hiç yok.
Bomba atacağım. Kozmik girme girme girme, bomba attım. Girme.
Beni tutsana kanka. Beni tut. Beni tut. Beni tut.
Aa öldü lan.
Öldü öldü.
Tek miydi o?
Öldü. Tek öldü tek tek.
Çıktım.
Sezer içeri al bizimkileri kardeşim. Geliyorum.
Ha, sağda, sağdalar, sağdalar basıyor.
Hayır.
Basıyor. Gökhan kanka bu tarafa gelmen lazım. Kaç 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 kaç. Şimdi gidiyorum.
Lan pompalı var ya.
Bunlar sağdan basıyor. Ha,
Pompalı var
Kozmik senin durumun ne?
burada da bir adam yine.
karşımda göremiyorum.
Orada mı adamlar?
Ay, en sağda en solda da adam var.
Şurası iyi abi.
Şuradan gelecekler.
Tamam ben şuradan silah bakayım o zaman. Kozmik'i alabiliyor musunuz?
Bu tarafa.
Allah. Şurada şurada. Şurada geldi geldi.
Aa M on altı mermi var. Heh.
Geldi geldi. Kalabalık geldi.
O adam oradan görüyor.
Sezer buraya doğru buraya doğru atla.
Bu tarafa gelmen lazım.
Siz oynayın abi. Oraya mı geleyim?
Lan nasıl?
Basıyorlar.
Bir dakika bir dakika geliyorum geliyorum geliyorum.
Ha şey Ersin tamam.
Çıkamıyorsun değil mi?
Dostum sen değil ya. Kozmi'yi diyorum.
Heh.
Sağda da adamlar Kozmi'yi görüyor. Vurmuyorlar. En sağdan bakıyor.
Beni görüyor mu şu an? Ha burası mı beni görüyor?
Tabii tabii şu an görüyor.
Şu şurası nasıl?
Aynen.
Abi öldün öldün.
Orası güzel. Tamam. Adamlar bu taraftan bakıyordu sana.
Ee, Er, Ersin o, orası fena Ersin, haberin olsun.
Benim sesimi duydular değil mi?
Konteynerlarda iki üç kişi var karşıda.
Ee, sana bunları bıraktım. Şöyle.
Bana doğru gelmeniz lazım.
Şöyle.
Bana doğru gelirseniz biraz korurum sizi. Lan scope da yok.
Oy bu ne bulmuş böyle?
Ben bir kitleyim abi.
Tony'yi mi gördüler adamlar? Sezer hiç sağa sağa bakmayın ha harbiden.
Soldan açma Sezer, soldan açma. Kanka konteynerlarda arkandan vurulacaksın Sezer.
Senin yanına mı geldin? Yok yok.
İki, iki baygın galiba.
Bomba attım bir tane gider mi acaba?
Ben de attım.
Kaç olabilir?
Ay Sezer.
Gel adamsın. Basıyorum o zaman.
Orası bitti olabilir. Ya da bitmemiş, yok baygın var.
Yok yok.
Tamam tamam.
Biz.
Çık sen.
Konteyner.
Tamam o gitti. Konteyner arkası bir kaldı bak.
Helal.
Bir kaldı burada.
Tamam.
Aa burada burada burada.
Tamam, finish finish finish.
Helal.
Çok güzelsiniz
Gel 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 gel
Ay hiç
abi.
gel gel gel.
beklemiyordum var ya burada beklediğini.
Gel gel. Bekle bekle bekle. Sağdan çıkacak kanka. Ah çıktı.
Çıktılar.
O var. Lan kim tarıyor beni hala?
Helal.
Bayılttım adamı hala.
Aynı aynı yerde.
Evet bir kişi daha var. Solda da var. Bak solda da var. Kanka gel gel. Ee, oynayacaksak hangar tarafından oynayalım.
Aynen en solda adam var. Adamlar bizi bekliyormuş.
Yatıyor. Şeyin üstünde yatıyor. Hain insan.
Ben orayı bir bombalıyorum.
Güzel. Direğin üstünde birisi.
Ben bombalıyorum
Ona
Direkt mi?
abi şu arayı.
bakarken
Hangi direkt?
Bomba geldi.
Dostum adam burada. Konteynerin arkasında bir tanesi.
görmeye çalışıyorum. Bana doğru isterseniz gelin. Aa o adam hala orada.
Gözetleme, gözetleme kulesinin arkasında adam olabilir.
Ben kaçıyorum sana.
Benim bayılttığım yer var ya, adam hala orada.
Tekrardan.
Bekliyor. En ucunda bekliyor. Yaprakların arasından gör.
Şu konteynere giremez miyim? <laughs>
Yavaştan yaklaşıyorlar. Aa bu seni görmeye çalışıyor.
Gördüm bana bak.
Güzel abi ben.
Bir şey değil mi? Bayıldı dedim. Bitirmek için bıraktım ha. Ee...
Ben hangara geçiyorum.
Oh. Sis var arkada.
Abi biri daha var. Biri daha var abi, dikkat et.
Hayır canını bas istersen.
Sağ açıldı. Sağ Ersin.
Ah.
Tamam.
Tamam öldü o.
Çok güzel.
Helal. Cansın.
Ne?
Evet.
<laughs> Ya saçmalama, mermisini fark ettim he. Tabancasını değil. Neden ayrı ayrı?
Adam almış oraya atmış.
Adam şurada abi şeyde. Su deposunun oradaki tepede, uçta.
Kanka e, şey var şimdi. Fişeğimiz var. Bence biz gerekli e, emeği ve savaşı verdik burada. Gidelim fişeğimizi atalım.
Bak bak gördünüz adamları. Adamları gördünüz.
Aa aynen. Sağa geç.
Yakın var.
Hangar arkası.
Süpersin. Aa öldü mü?
Öldü öldü, direkt öldü.
Adam tepede.
Oo arka taraf. Arka bunları dalıyor.
Arkada ben
Biri çok yedi ya benden.
Benden de bir tane S L R yedi o. Şu an çok üzgün.
Geliyor.
Alana gitmelisiniz.
Evet kanka. E, yok şeyimiz yok ha. Sağlık açısından berbatız.
Hadi gidelim o zaman.
Aynen hiçbir şeyim yok.
Let's go.
Ben bir dakika size birer tane kit vereyim abi. Gel benim fen- Aha. Topladın mı canını? Gel bakayım. Hop sağa geldi. Konteyner bir tane bak konteyner üstünde. Sağ taraf.
Sağ mı?
Aynen gördüm.
Bakıyorum bir dakika. Ah aynen gördüm adamı.
Yakın girdiler abi. Hangar içinden gelebilir.
Tamam hangardan çıkartmam. Çıkartmam hangardan.
Keşke bakmasaydım.
Sezer.
Canı yoktu da. Geçti o.
Adam benim hangarın arkasında var biri.
Aynen. Bir baygınları var.
Dostum sana arkadan geldi. Arkadan birisi geldi.
Bot olmasın?
En arkadan. Bilmiyorum. Ee, ben... Ha bot o bot.
Bot değil sanki lan. Ay! Lan!
Vuruyor, bot vuruyor.
Ya bota bak ya.
Ay! <laughs> Uzun süre alan dışında falan dedi. Beni vuran kimdi lan? Arkadan biri gelmiş ha Sezer, dediğin gibi. O bana çok vurdu. Ama şey taraf... Ulan bot da hangi bot biliyor musun?
Diğeri bottu ya.
Size dedim ya gidelim.
Hı.
O ara ben gidiyordum, bir bot gördüm. Ulan bota bak ya.
Suya attı ya.
<laughs> Aynen.
O bot geldi burada.
O benim o ilk köprüde işaret ettiğim mi acaba? Koşa koşa geldi. T uzaktaydı.
<laughs> Belki olabilir.